Hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Lego mini figürlerimi tanıtacağım ve e, zombi adam yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kaç mini figürüm var bilmiyorum, sayacağım ve yeni mini figürler alacağım arkadaşlar. Hatta aldım. Gelirler inşallah. Gelmezlerse on ikilik e, bir mini figür seti alacağım. Ve arkadaşlar bunlar hiç mini figür seti alınmadan alındı. Yani hiç özel bir mini figür seti alınmadı. Sadece e, setlerden biriktirdiğim adamlar ve bunlar sadece biriktirdiğim kaybolmuş adamlar var ve oyun size göstermediğim adamlarım var. Hiç oynamadığım. Bir numaralı doktor arkadaşlar, şu şekilde size göstereyim. Doktor arkadaşlar aslında bunun çıkartmasını başka Lego City'nin setinden bulmadım arkadaşlar. Bir tane set vardı, onun o setten buldum arkadaşlar. Setin adını hatırlamıyorum. Üstüne yapıştırdım böyle. Arkasına da böyle doktor şeyi yaptım arkadaşlar. Bu doktorum arkadaşlar. Polisim arkadaşlar. Kendi, kendi özel tasarımım. Önceki adamım gibi. Çok güzel bir adam. Ee, ama en sevdiğim adamım olmasa da sevdiğim adamlardan biri. Ee, Lego City'nin e, iki bin on yirmi setlerinden bulabilirsiniz. iki bin yirmi polis setlerinden kamyon soygunu setinin e, adamlarından yapıldı. Bu set arkadaşlar, bunda şunun üstünü çıkartma olarak yapıştırdım. Ee, çıkartma olarak yapıştırdım arkadaşlar. Doktor, doktor mini figürünün setinden bunun çıkartması da çıktı arkadaşlar. Küçük bir setti. kırk iki parça mini, e, neydi? kırk iki liraydı. Ucuz ve az e, parçalı bir setti. Bir adam çıktı içinden. Adam Allah öldü. O adam Allah'ın rahmetine kavuştu. Neyse. İşte onun setinden böyle bir çıkartma çıktı. Bunu da bu adama yapıştırdım. İş adamı oldu. Sonra böyle bir e, mini figür var. Benim tasarımım değil. Lego City'nin kendi mini figür tasarımı arkadaşlar. Düpedüz kendi tasarımım arkadaşlar. Ee, e, kadın bir, gördüğünüz gibi bu e, Lego City'nin e, Luna Park eğlencesi e, setinden bulabilirsiniz. Dörtlü içinden adam çıkıyordu o setten. O kardeşimin setiydi. E, bu mini, e, bunun saçını da arkadaş, e, bunun üstünü de Karkurema aracından bulabilirsiniz. iki bin on yedi miydi, iki bin on sekiz setlerinden miydi, neydi? Üstü zaten bildiğimiz polis, yani ço- çoğu polis setlerinden çıkan bir üst. Üstü. Kendi tasarımım olan bir adam arkadaşlar. Bu şekilde. Kendi tasarımım. Yani kardeşimin daha doğrusu. Kardeşim tasarladı bu mini figürü. Ve yine gelelim benim bir tasarımıma arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim adamlarımdan biri. Çok severim bu adamı. Güzeldir. En sevdiğim adamlarımdan biri arkadaşlar.
Gelelim bu. Bu da bir kadın minifigür arkadaşlar. Yine kendim tasarladım. İki yüzü var gördüğünüz gibi ama ben bu yüzünü kullanıyorum burada. Daha güzel duruyor. Ee, burada yine bir polis minifigürü var arkadaşlar. Pek iyi değil aslında ama idare eder bir minifigür arkadaşlar. Ee, e, hırsızımız arkadaşlar ben yaptım. E, şuradaki şey ne diye soruyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Alüminyum folyo. Ben onunla bunu yaptım. <laughs> Alüminyum folyo ile çok zekiyim değil. Neyse. Burada bir itfaiyeci var arkadaşlar. Lego City'nin setinin adamı değil arkadaşlar. Kafası sadece şu kafası Lego City'nin minifigür setinden arkadaşlar. O da canavar kamyon takip setinden çıktı. Bu minifigürün setinden çıkan bir adamın kafası. Güzel bir e, altı da arkadaşlar Lego City değil arkadaşlar. Başka bir sette onu o adamın içinden bundan bir sürü adam çıkmıştı. yedi tane mi beş tane mi adam çıkmıştı da çoğu kayboldu. Ya da kullanmadım işte. Arkadaşlar böyle bir hırsız daha yaptım arkadaşlar. Kıyafetleri bir setten, setten aldım arkadaşlar. Kaskındaki şu cam böyle değildi. Ben böyle bir cam taktım. Ee, böyle suratı koydum arkadaşlar. Bunu da kar küreme aracı setinlerinden bulabilirsiniz. Kar küreme aracı setinden. Burada bir mini figürümüz var arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bu figürü kendim tasarladım ama arkadaşlar Lego e, Lego Andro Lego'nun dizisinden vardı arkadaşlar. Anüs varmış arkadaşlar. Yeni fark ettim. Ee, onunki yeşildi galiba, tam hatırlamıyorum ama bulabilirsiniz arkadaşlar. Nicktoons'da arkadaşlar çıkıyor Lego City'nin bu macer Lego City maceraları diye. Bu minifigürün tasarımı da orada var. Ben çok en sevdiğim minifigürlerden biri de bu arkadaşlar. Ve gelelim bu adamımız arkadaşlar. Bu adamımızın altı şunu Suluban'dan buldum arkadaşlar. Suluban'ın roket atarlı bir setinden buldum arkadaşlar. Bu kaskı çok seviyorum. Bu adam da en sevdiğim adamlarımdan biri böyle asker. Ve gelelim yine en sevdiğim adamlarımdan biri arkadaşlar. Böyle bir adam arkadaşlar. Lego City'nin tasarımıydı. Arkadaşlar bu yine benim tasarımım. Sevmediğim bir suratı taktım arkadaşlar. Buna böyle bir adam olarak kullanıyorum. Ve yine kendi tasarımlarımdan birine gelelim arkadaşlar. Bu da en sevdiğim adamlarımdan değil ama güzel bir adam arkadaşlar. Yine ben tasarladım. Lego City'nin kendi tasarımı olan bir adam arkadaşlar.
Arkadaşlar o benim.
Arkadaşlar bu da çocuk minifigürü arkadaşlar. Bu şekilde iyiydi arkadaşlar. Saçı vardı da ben onu başka bir adamda kullandım. Sonra bu kaskı, bu saçı buldum vardı arkadaşlar. Ben de bunu buna taktım arkadaşlar. Böyle güzel durdu. Bunu böyle yaptım. Bu da polis minifigürümüz. Çok se- sevdiğim minifigürlerden değil ama kullanırım. Üstünü çok severim ama. Hayır başla. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber zombi minifigürünü yapıyorum arkadaşlar. Zombi minifigürü arkadaşlar. Arkadaşlar böyle herhangi bir üstte arkadaşlar tek bir tane böyle bak. Bakın böyle gri bir eli takıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir üstte tek eli yok arkadaşlar zombi. Arkadaşlar bu şekilde bir altın takıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde bir şey takıyoruz arkadaşlar. Gri olabilir. Ee, ama ben böyle yaptım arkadaşlar. Bunu boyayabilirsiniz isterseniz. Ee, böyle de zombimiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere silahlarımı tanıtacağım arkadaşlar. Böyle bir silahım var. Bu şekilde. Bunu bir yerden görmüştüm. Çok beğenmiştim. Çok kullanıyorum arkadaşlar. Ve kendi özel tasarımım olan bir silah arkadaşlar. Yapımı çok basit. Şu şekilde bak bunu buna takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bak burası boş olması önemli. Arkası da boş zaten gördüğünüz üzere. Şunu şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu parçayı şu üstten işte o, o ortadaki boşluğa takıyorsunuz. Buna da arkadaşlar kötü durmasın diye e, bunu şuraya takıyorsunuz ve silahınız hazır arkadaşlar. Şarjörle. Kendi yapımım bir silah diyebilirim. Çok güzel bir silah. Arkadaşlar e, bu da benim kendi tasarımım olan bir silah arkadaşlar. Böyle e, Minecraft meşalelerinden arkadaşlar böyle kıskacı buna taktım arkadaşlar. E, sonra da bunu buna taktım arkadaşlar. Böyle bir silah yaptım arkadaşlar. Pompalı yanında arkadaşlar, pompalı. Önemli bir Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar, pek iyi bir video olduğunu <laughs> söyleyemem.
Başlat.
Arkada bir ses kalabalığı oldu videonun sonlarına doğru. Ondan dolayı çok üzgünüm. Bak arkada arka, anten mi bozuldu yoksa anam mı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>